Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber o 1 veya 2 yıl veya yani 2 yıl veya 1 yıl önce <clears throat> çekilmiş Konuşan Kedilere Tepki videosunun yeni bölümü hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı 18.000 kişi izlemişti. Hayırlı uğurlu olsun, yeni bölüm geldi. O vay be, 2 yıldır öyle, 2 yıldır video çekiyoruz ve onun 7 ayı yok. 6 ayı veya 7 ayı video atmamakla geçti. Neden video atmadım hiçbir fikrim yok. Neden video atmadım bilmiyorum. Öyle kafam esmiş atmamış. O zaman bugün de 2 bölüm, orada 3 bölüm izlemiştik değil mi? Burada 2 bölüm izleyelim ya. O zaman hadi başlasın lan. 2 yıl mıydı ya? Bakarım şimdi, bakacağım lan, dur.
Tüm birimlerin dikkatine. Burada masadan atlamaya çalışan şapşal bir kedi var. Hemen ilgilenin, tamam.
Ay çok yüksek burası. Muhittin tut beni tut.
Ey Allah'ım yarabbim.
Vallahi düşeceğim ha. Ay, çok yüksek, öleceğim şimdi.
Oğlum bırak şurayı. Bırak diyorum.
Bırakmam.
Bir şey olmaz. Aa.
Oy anam oy.
Alo alo. Tüm birimlerin dikkatine. Şapşal kedi masadan düştü. İlgilenmenize gerek kalmadı, tamam.
Küçükken çok izlerdim ben. Valla öyle bir izlerdim ki.
He, biz sizin gibi ev kedisi değiliz. Böyle sokaklarda engellerden falan, kapılardan çok kolaylıkla geçebiliriz yani, hiç engel olmaz bizim için. Gördün mü bak. <laughs>
Gördük.
Şöyle mi yani? Hop.
Brrr.
Vay vay vay. Sana daha önce bu mahalleye gelme dememiş miydim ben Sarı?
Uy. Bilmem demiş miydin?
Demiştim.
Uy lan. Lan oğlum köpek yürü git lan.
Bırak şimdi köpeği möpeği. Uy, şu işi bir halledelim seninle.
He, halledelim tabii. Geçen sefer tüylerini bayağı bir azaltmıştım.
Hoş. Lan bu köpek lan oğlum, bu köpek kimin lan?
Vallahi hiç bana sorma kara. Anlaşılan sizin mahallenin delisi bu.
Ben deli değilim.
Sayın seyirciler, gölge her an atlayabilir ama Sarman çakıyor tokadı, rakibini yere seriyor. Harika bir maç.
Alkış.
Hıhı, hadi bakalım köpek. Çek beni, çek çek. Çok eğlenceli, kutu arabasına bayılıyorum. Uy, uy. Bitti mi ya?
Eski yıllara geri döndüm.
Allah Allah. Biraz daha gezseydik.
Oo, sahip kutu buldum. Kutu arabası. Sahip sen de beni çek. Çek beni, çek çek. Çekmiyor musun? Sonra pişman olma.
Of, ne yesem acaba?
Hoppa hop patlıcan.
Oğlum ne yapıyorsun? Çekil şuradan.
Lan, en sevdiğim yemek patlıcan.
Lan ne patlıcanı, ne yapacaksın patlıcanı? Patlıcan mı yiyeceksin? Ne biçim kedisin ya?
Bırak beni. Patlıcan yenmez mi ya? Bırak beni.
Ha, bu ne biçim balık ya?
Yeni aynen.
Gıcık oldum. 2 saattir bana bakıp duruyor. En iyisi şuna bir tokat atayım da. Oy anam, oy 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 oy, ne oluyor ya? Ay, elimi ısırdı.
Hakikaten ağlıyor ya.
Sahip seni var ya böyle pataklamanın patak patak uzat lan. Pıt, işte böyle pataklamanın zamanı geldi. Sen gidip başka kedileri seviyorsun, sonra o pis ellerle gelip beni seviyorsun. Daha bitmedi. Uzat uzat. Ha, şöyle oh oh.
<laughs> İyi ceza.
Anam, lan, uy, lan bu sandalye denen şey çok rahatsız bir şey ya.
Ulan be, oğlum eskiden çok izlerdim.
Şu insanları hiç anlamıyorum.
Bir yüzüme ifade geldi.
Şunun üstüne niye oturuyorlar ki? Üstelik de çok kaygan.
Onun üstüne mi oturuyorlarsa?
Oh, çok şükür. <laughs> En iyisi yere oturmak. Sandalyeymiş. Be.
De.
Ay, eyvah midem. Sanırım yine takla hıçkırığı tuttu beni.
Tatlı aşkım.
Bundan nefret ediyorum.
O ne lan öyle?
Bazen bizim şu sahip tam bir kas kafalı oluyor. Adamdan su istedim gitmiş bardağa koymuş ya. İnsan mıyım ben? Kediyim. Oy ne oluyor ya?
<laughs> İyi içersin artık.
Oy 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 sahip bu ne ya? Oğlum ne yapmışsın sen ya? Lan incir ağacına mı çıktın? Her tarafın pirelenmiş. Oy oy pirelere bak pirelere. O bitme lan bunlar yoksa. Ha, yarın okula gidemezsin söyleyeyim. Banyo yapman lazım. Oy şuraya bak. Kafası Luna Park'a dönmüş adamın. Şöyle biraz uzaktan yapayım da bana bulaşmasın bari.
Öğretmenim bu sefer bileceğim, tamam. Tamam evladım sakin ol. Şimdi bak damdan dama zıplar miyavlar. Bil bakalım bu nedir? Ha çok basitmiş.
Kedi.
Timsah.
Kız Sabiha karnım acıktı benim.
Ay sen ne kaba bir kedi oldun. Tırmık bir daha böyle yaparsan sana mama falan vermem.
Lan neyi vermem, sabahtan beri bekliyorum zaten.
Ay öyle mi?
Al sana al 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 al, al diyorum.
Al o zaman sen. Al al al.
Bu arada arkadaşlar Ramazan-ı Şerifiniz kutlu olsun. İnşallah mübarek olur. İnşallah şifa, para falan gelir inşallah.
Susadım. Sakın o bardağa dokunma minnoş. O zaman peçeteye dokunurum.
Yani mutlu geçer İnşallah.
Seni bir elime geçirirsem.
Amin. Hepinizin Ramazan bayramı kutlu olsun.
Lan bu ne ya? <laughs> Lan ben böyle bir kuyruk hiç görmedim de böyle bir kedi de görmedim gerçi.
Mübarek.
<laughs>
<laughs> Bu arkadaş gerçekten garipmiş. Bir koklayayım şunu bakayım. Ya bu kedi gibi de kokmuyor bu.
Lan kuyruğa bak ya. <laughs>
Değişik kokuyor.
Oğlum sürekli sallıyor lan.
Palyaço mu bu ne ya?
Vallahi
Bak bak şuna bak bak.
Allah Allah.
daldım ama <laughs> oraya daldım.
<laughs> Çok acayip ya. <laughs>
<laughs>
Adam oğlum hiç durdurma onu.
Sokağa gelsene. Zeynep mi bu ya? Ay, bu kesin Zeynep. Çekilin, Zeynep çağırıyor. Geldim Zeynep. Pamuk düzgün ye mamanı. Aa, benim mamam bu. Kimse buradan yemesin. Buralar benim.
Elemesin.
Yemeyin, yemeyin diyorum. Ne gıcık bir kedi ya. Ben gecelerin koynunda gezen tüylü bela. İyilerin dostu, kötülerin düşmanı, karanlıklar lordu acımasız Muhittin. Ne? Kim? Muhittin mi? Eyvah, deli Muhittin. Rahat bırakmaz şimdi. Oy ne oluyor ya? Ulan şimdi sana gösteririm günü, gel buraya.
Kim o, köpek mi?
Şşt, hey tırmık.
Ne?
Şu beyaz kedi var ya, senin farelerden korktuğunu söylüyor ha.
Ne? Kim? Ben mi farelerden korkuyormuşum? Seni var ya ne yaparım biliyor musun?
Yakalasana.
Oy.
Tırmık korkma ya, bir şey yapmaz. <laughs> Evet ya, bir şey yapmam. Korkma benden.
Ey Allah'ım yarabbim. Canım da akşam yemeğinde fare istedi şöyle küçük çıtır çıtır.
Ne faresi?
Çıtır.
Kim? Ben mi?
Yani.
Beni mi yiyeceksin?
Olabilir.
Olabilir.
Vay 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 vay, beni nasıl yiyeceksin? Ben küçücük bir fareyim. Hem ben senin karnını doyurmam ki. Ay.
Yani bilmiyorum artık, düşüneceğim.
Kuyruğa bak, o var ya. Üf, cos cos.
<laughs> Yesem mi yemesem mi?
Saçmalama pisi pisi. Canım tırmıkçığım benim. Bu aralar beni yemek isteyeceğini pek sanmıyorum. Çünkü ben 5 aydır banyo yapmadım.
Ne?
Ayrıca bu aralar biraz ishal olmuşum da pek hoşuna gideceğini sanmam.
Midem bulandı. Git buradan fare, tamam yemeyeceğim seni.
Bu yaptığın çok ayıp kedicik. Kalbimi kırdın. Neyse görüşürüz o zaman. Aha. Oy vallahi çarptı ha. Şoför amca, ehliyeti bakkaldan mı aldın? <laughs>
Vay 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 Kuntiz, ne haber kardeşim ya, gel sana bir sarılayım.
Aman abi oy.
Ulan be. Oy.
Oğlum sakin.
<laughs> Sarıl sarıl.
Anne bırak beni de şu pis köpeğe dersini vereyim ben. Tamam oğlum, sakin ol, sakin ol. Çarparım ha.
Oo. <laughs> İyi olmuş lan o. Neyse o zaman ne yapalım? Ne yapalım? O zaman öbür bölüme geçelim. Hemen geçelim.
Ne oluyor ya? Yukarıdan patlamış mısır yağıyor.
Geçiş yaptık.
Allah Allah.
Evet. Geçişimiz harika.
Oy tam da burnuma düştü.
<laughs> Bu da 29.
Ne? Patlamış mısır mı yağıyor?
bölüm.
Allah Allah, iklimler iyice değişti ya.
Daha ki 30. bölümde. Niye bağırıyorum benim mi? Pisi TV.
Ne oluyor ya? Ay bu ne ya? Kuş mu bu? Adam. Kuş adam. Ay bu ne?
Bu.
Ay örümcek adam.
<laughs> Örümcek adam.
Hı, sahip bu ne ya?
Bomba.
Hadi canım. Oy anam oy.
Şevket iyi misin?
Bir daha masaya çıkmam ben. İmdat, çıkarın beni buradan. Evde çok sıkıldım. Dışarı çıkmak istiyorum. Yoksa çok pis yaramazlık yaparım.
Ben. Aynen öyle.
Çıkarın beni buradan diyorum. İmdat.
Sarıla.
Lan çekilin lan buradan.
Oha. Oğlum böyle bir şey başınıza gelse ne vardı?
Lan.
Çekil şuradan da kafamı bozma benim kara patates.
Lan o zaman al bakayım kafanı bozayım biraz.
Oğlum bir de şopran ne yapalım yaptı.
Lan oğlum bizim evin duvarına çıkmışsın. Ne işin var senin burada?
5 kere 5.
Ne? Oğlum ne bileyim lan ben. Lan ne biçim bir soru bu? Ne alakası var?
Ben de bilmiyorum.
Gel lan buraya.
Sahip. Sahip. Lan nereye gitti bu? Lan ne biçim park etti arabayı ya? Lan şuradan geçecek yer kalmadı. İnsan geçemiyor buradan ya. Yapıştırmış duvara arabayı. Lan lan lan. Oy.
Hey baba bana da bırak.
Oğlum bir dur.
Yeter artık be adam.
Oy.
Çocuğun yemeğini bitirdin.
Ya ama ne yapayım, en lezzetli şeyleri o yiyor.
<laughs>
Benim yemeklerim bu kadar lezzetli olmuyor.
Nanik.
Hepsini yeme ha. Bana da ayır.
Ay bencilsin Duman.
Aç gözlü.
Ye yavrum sen bakma ona. Ve şimdi karşınızda ünlü sanatçı Tırmık Kadife Ses.
Kadifesi.
Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz Sayın Kadife Ses.
Kadife sen.
Çekil bakayım şuradan.
Oy ulan seni var ya.
Kavga mı ediyorsunuz siz?
Yo.
Yok canım.
Jimnastik çalışıyorduk.
Bir iki hareket gösterecektim ben arkadaşa ama.
Evet evet.
Yemek hazır.
Geldim geldim.
Şapşal oğlum, normal yoldan gelsene.
Ne yapayım, çok açım. Yemek nerede?
Yemek yok. Kandırdık.
Ne diyorsun oğlum, yürü git.
Ben bekçi köpeğiyim. Git buradan kedi.
Senin canın tırmık istiyor herhalde köpekçik.
Gitmezsen saksıları kırdığını sahibime söylerim.
Cik.
He, o zaman durum başka tabii.
Kolla kendini Ponçik.
Ne oluyor ya?
Gel bakalım.
Ulan ben buna dersini vermemiş miydim daha geçen gün?
Yok.
Gel buraya dedim.
Vay. Of ninja.
Gel buraya.
Ay dikkat et.
Aa, ben de gelirim bak.
Tırmalamak serbest mi? Isıracağım şu elini. Gıdıklamak yok. Gıdıklamak yok.
Bak yok. Oy. Afiyet olsun. <laughs>
Ay bak şimdi Ponçik'e çak yapmayı öğreteceğim. Çak Ponçik.
Hey Allah'ım ya, yapayım da sevinsin bari.
Ay inanmıyorum, vallahi yaptı.
Oo yaptı alkış.
Yok artık yani Duman, ne işin var senin orada?
Hakikaten oğlum. Oğlum ikidir buraya
İçim geçmiş biraz uyumuşum, ne var bunda?
Oğlum yatacak başka yer bulamadın mı, gitmişsin ocağın üstündeki tavada uyumuşsun.
çıkarken seni düşündüm şu an.
Gel buraya.
Gelmem, sıcak burası, iyi böyle.
Evet sıcak.
Altını da yakayım istersen.
Olur olur.
Ay, ay. Şu televizyon denen şeyin arkasında neler olup bitiyor her zaman merak etmişimdir.
Oo. Maradona mı lan?
Bakayım, çok merak ettim. Oy.
Pırtık ver şu mamayı.
Vermem vermem, dünyada vermem. Ben bu mamayı kaç gündür bekliyorum, hiç kimseye vermem.
Niye?
Evladım yedin bitirdin zaten, paketi kaldı sadece, ver.
Bana ne, bana ne, paketi de benim, paketini de yiyeceğim. Hepsini ben yiyeceğim, bırakın beni. Bırakın beni, bırakın, rahat bırakın beni.
Uy.
Anne, anne bekle beni, ben de geleceğim. Oy, kafama bastın anne.
Of.
Oy, tamam ben de geleceğim seninle.
Ya bu tavşan kimin ya? Alsın bu tavşanı, bu yapıştı kene gibi bana, bu
<laughs> Çok da güzelmiş lan tavşan.
Hop.
nedir ya?
Anne, nereye gidiyoruz? Hamburger yiyecek miyiz anne?
Evladım, ben senin annen değilim, çık şuradan.
<laughs> Oğlum ya.
Başlayacağım hamburgerine de.
Ya ben dondurma da seviyorum, dondurma da yerim anne.
Ay, bana fenalık geldi.
Para yok ki yesek ama.
Nerede bunun annesi ya?
No. Yes. Oğlum.
Beşiktaş gel oğlum, tırnaklarını keselim. <laughs>
Oy, sahip saçmalama.
Elleme lan Beşiktaş'ımı.
Sahip bu elindeki oyuncakla beni korkutabileceğini sanıyorsan. Evet korkuttun. Görüşürüz.
Bay bay.
Ya oğlum gel lan, şaka şaka.
Aferin oğlum.
Hey patron, kovaladık hırsızı.
Aa Beşiktaş kaçmış
Aferin sana da aferin.
Adam kaçtı patron.
şimdi köpekleri dövüyor he.
Oo aferin.
Ben poposundan ısırdım.
İyi halt ettin, otur.
Dur.
Oğlum Sarman ne iş lan? Şüpheli şüpheli geziyorsun.
Şşt, sana bir şey söyleyeyim mi? Şşt, şşt.
Oy. Lan.
Söyle.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Ya söyle.
Çok acıktım ya.
Aslanlar var ya, kediymiş biliyor musun?
Anne.
Yok artık. <laughs> Ulan daha neler ya.
Oha! Çok acıktım ya.
Oy, oy, o ne ya? Ay, duvarda bir kedi var. Ay, benim yaptıklarımı yapıyor. Ay, beni taklit ediyor.
Oha.
Nereye gitti? Ne? Kaçtı herhalde.
He kaçtı.
Kötü kalpli ejderha kediye şöyle demiş.
Ne demiş?
Oy.
Ay anam. Oy. Ay. Anneciğim. Anne. Oy.
Aa, bu kedi de kim?
Oy, bu adam da kim?
Aa, bu arkadaş kim?
Ne oluyor ya? Uy, sanırım yanlış eve geldim. Allah Allah.
<laughs>
Eyvah yakalandık.
Abi kenara çekil.
Anam.
Oo.
Koş Nurettin koş. Ne yapıyorsun oğlum?
Nurettin falan.
Yatıyor musun?
Nurettin Nurettin ha.
Koşuyorum abi. Şimdi böyle koşacaksın. Bak bak bak.
Abi koşmayı sen mi bana öğreteceksin ya? Bak şimdi böyle koşulur.
Oğlum çok hızlı koşuyorlar lan.
Hop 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 hop.
Abo, oho.
Yavaş.
Hop.
Oo bir de gitti tamam.
İyi misin?
Oğlum çok hızlı koşuyorlarmış lan.
Ay eve çok geç kaldım. Sahip çok kızacak. Oy, o ne ya? Selami, bence eve hiç girme. Bugün dışarıda yatalım.
Yok ya ben çok yoruldum. Kesin eve girmem lazım. Kim var orada? Bakayım. Oy. Bu köpek de kim?
Ama köpeği tanımıyorlar ama.
Beni bekle.
<laughs>
Kömür gel oğlum, arkadaşın gelmiş.
Geldim geldim. Uy anam bismillah.
Selam.
Bu ne ya?
Oo, ben gerçek zannettim lan onu.
Oğlum al bakalım mama.
Aha mama mı?
Ben de geleyim mi?
Uy, gelmiyor. Havada duruyor. Ne biçim mama bu?
Zaten fiziklere aykırı lan salak.
Ehe, hadi bakalım köpek. Çek arabanı mutfağa. Hoş geldiniz kedi bey. Kemerlerinizi bağlayın lütfen.
Zaten köpeğini istiyor.
Ehe, eğlenceliymiş. Aferin köpek. Dikkat et, kaza yapma.
Ya çok uykum.
Hey Rıfkı, ne haber?
Çok iyi.
Kim konuştu?
Ben konuştum ben aynadaki.
Nasıl ya?
Bayağı.
Sen mi konuştun?
Ne var, konuşamaz mıyım?
Konuşamazsın. Konuşamazsın çünkü sen bensin. Ben konuşursam sen konuşursun.
Sen ben sen ben sen sen o
Bence kafayı üşütmüş olabilirsin.
Sahip, galiba ben kafayı üşüttüm.
belli oluyor zaten.
Of, bugün yaramazlık yapmak istemiyorum. Şöyle biraz dinleneyim. Ay, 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 ne oluyor lan? Ay, ay, anam.
Oha oğlum o yavaş. Adamın her sahneye
Uy kafam.
Duman abi iyi misin?
yaramazlıkmış zaten, onu anladım.
Duman abi.
İyiyim iyiyim.
İyiymiş iyiymiş. İyi. Bize kaç dakika? 14 dakika. Sonuna kadar izleyeyim ama. He. O ne? Oğlum. Ha iyi. Telefon da harika. Alo. Kediler de amma yaramazlar ya. Hoş sağlık çok minnoşlar. Çok güzel. Sen de tatlısın ya. Büyümüş kocaman olmuş bunlar. Eşek sıpası ya.
Pide vardı.
Arkadaşlar, siz de kendi kedi videolarınızı şuradaki mail adresini kullanarak bize gönderebilirsiniz.
Pide.
Ayrıca
Bu arada ben pide yemiyorum. Ne pide nerede? Bak. Hiçbir fikrim yok. <laughs> Dışarı sıfır çıkma seviyesi öyle yani. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.